Hocam Hazreti Hatice validemiz de çalışmış. Hep oradan vuruyorlar. Hazreti Hatice validemiz senin gibi makyaj yaparak işe gitmedi. Hazreti Hatice validemiz ah buyurun kot pantolon giyerek erkeklerin arasında çalışmadı. Hazreti Hatice validemiz tesettürüne riayet etti. Yabancı erkeklerle içli dışlı çalışmadı. Ticaret yaptı, yaptırdı, yönlendirdi. Şeriata aykırı hiçbir durumu, hiçbir tutumu yoktu. Hazreti Hatice'ye örnek alıyorsan eğer, Hazreti Hatice'nin hayatını, ticari faaliyetlerini, ahlakını, iffetini, namusunu, edebini iyice oku. Tamam Müslüman bacım? İyice oku, öğren. Ondan sonra Hazreti Hatice gibi oluyorsan eyvallah. O zaman seni takdir ederiz. Ama sen Hazreti Hatice'nin kesip attığı tırnak olamazsın. Nasıl onunla kendini kıyaslıyorsun? Nasıl onu bu şekilde örnek alabilirsin de iş hayatına atılabilirim dersin? Sen sabah kalkıyorsun yarım saat aynanın karşısında makyaj yapıyorsun. Niye? Kime beğendireceksin kendini? Baştan aşağı parfüm sıkıyorsun. Bir haftada parfüm bitiyor. Kimi tahrik edeceksin? Kime o güzel kokunu hissettireceksin? Amacın ne? Pantolon alıyorsun, bir de gidip terziye ah buyurun bacak hatlarına göre, vücuduna göre pantolonu daraltıyorsun. Niye? Bol olmaması lazım. Göze güzel gelmesi lazım. Soba borusu gibi böyle. Namazın yok, tesettürün yok. Hazreti Hatice de çalışmış diyor bana ya. Cuma vaazlarında bunları böyle konuşacak ki cemaat de gidecek eve hanımını anlatacak.